Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gelin yeleğini başlayacağız. Kullandığım ip Alize Angora Gold simli batik ip. Böyle rengarenk çıkıyor içinden. Gördüğünüz gibi ince bir ip kullanıyoruz. Çok zarif, çok da güzel oluyor. Model olarak ben bu şekilde başak modelini seçtim. Ön kısmı bu şekilde oluyor. Yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 modelden oluyor. Gerçekten örmesi de çok kolay bir model. Bunun başlangıcını söyledikten sonra tabii ki videonun diğer aşamalarında koltuk kesimini de sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz şimdi yapımına başlayalım. Ben ön tarafın bir tanesini başladım. Diğer kısmını sizlerle başlayacağım. En başladığım nokta kahverengi koyu renkli olduğu için yeni tarafı başlarken ipimin kahverengi kısmını ayarlamam gerekiyor. Çünkü yan yana hizalı durduğunda iki ön, ikisi de kahverengiden başlarsa daha şık bir görüntü elde ediliyor. O yüzden ipimin diğer kısımlarını ayırıp kahverengiden ilmek atmaya başlayacağım. Ön taraf için 90 ilmek başlıyoruz. İlmek sayımız çok olmasına rağmen aslında ince ip olduğu için daha rahat olabiliyor. 88, 89 ve 90. 90 ilmeği tamamladık. Gördüğünüz gibi. Normalde bu örgümüz 38-40 bedene uygun bir şekilde 90 ilmekle başladığımız zaman yeterli oluyor. Fakat tabii ki bazılarının eli gevşek, bazıları sıkı örgü örebilir. Ben 3 numaralı bir şiş kullandım. Yani normal standartlarda bu şekilde 38 bedene uygun bir örgü elde edilebiliyor. 90 ilmeğimizi attıktan sonra ben tek şişe ilmek atıyorum. Bir sıra sadece düz örgü yani haroşe örerek karşı tarafa gideceğiz. Diğer taraftan model koymaya başlayacağız. Normalde örgüyü örerken bazıları ilmeği buradan alt kısmından alıyorlar. Ben düz örgüyü örerken üst tarafından atıyorum. Bu şekilde örgülerimiz daha kolay ve daha şık duruyor. Kesinlikle size de bu püf noktasını tavsiye ederim. Yani ilmekler böyle içinden değil, ipi üst tarafından atarak örerseniz daha güzel örneklere, daha güzel örgülere sahip olabilirsiniz. Bazı püf noktalar var. Elin iyi olması gerekiyor. Çok sıkı örgüler zamanla daha çok sıklaşacağı için iyi durmaz. Biraz elimizi serbest bırakıp çok sıkıştırmamak gerekiyor. İlmekler şişte rahat kayabilmesi gerekiyor.
Bunları da paylaşmış olalım. Gördüğünüz gibi özellikle batik iple bir model örmek insanı daha çok heveslendiriyor. Örgü zaten başlı başına bir terapi. Hemen hızlıca baş tarafa gidip modelimizi başlayalım. Evet, bu şekilde bitirdik. Ben son ilmeklerimi hiçbir zaman örmüyorum. Buradan tekrar başlangıç noktasından ilmek alarak başlıyorum ve bu şekilde bitiriyorum. Şimdi yapılması gereken püf noktalardan bir tanesi de normalde önün bir tarafında sağ tarafta lastik oluyor, bir tarafında sol tarafta. Ben örneğimi buradan oluşturacağım için benim lastiğim son kısmına rast geliyor. Çünkü bu şekilde ikisi birbirine kapanacak. Lastik kısmını buraya 8 ilmek ayarlayacağım. Bu başladığım örneği de bu örneğimin bu tarafından olması gerekiyor. Şimdi örneğimizi hizalamaya başlayalım. Dikkatlice. İlk ilmeğimi örmüştüm. Diğer iki ilmeği birlikte alıyorum. 2 ilmek örüp sonra 3 ilmek örüyorum. 3 ilmek birlikte topluyorum. Ve tekrardan 3 ilmek örüyorum. Evet, modelin hepsi bu. Buradaki sivri çıkıntıları 3 ilmek toplayarak elde ediyoruz. Ve tekrardan dolayıp ortadaki ajurları yapıyoruz. 3 ilmek örüyorum. 3 ilmek topluyorum. Ve tekrar 3 ilmek örüyorum. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi model bundan ibaret. Dolayıp ortasındaki ajuru yapıyorum. Dolayıp 3 ilmek örüyorum. 3 ilmek topluyorum. 3 ilmek tekrar örüyorum. Dolayıp bir ajur yapıyorum. Tekrardan hızlıca tekrar gösteriyorum. Dolayıp 3 ilmek örüyorum. 3 ilmek hepsini beraber topluyorum. 3 ilmek tekrar örüyorum. Doladım. Bir ajur yaptım. Tekrar doladım. Ortada topladığım 3 ilmeği kenarlardan 2 dolamayla, yani ilmek sayısını artırmadan azaltmadan dengelemiş oluyoruz. Mantık bu. Evet, tekrardan yapalım.
Şimdi doluyorum. Yavaşça 1, 2, 3 ilmek ördüm. 3 ilmek topladım. 3 ilmek tekrar ördüm. Evet, dolayıp ajurumu yapıyorum. Tekrar dolayıp 1, 2, 3 ve 3'ünü topluyorum. 2, 4, 6, 8 ilmeğim kaldı. Şimdi ne yapıyorum? Tekrardan buradaki kısmı öreceğim. 3 ilmek örüp ajuru doladıktan sonra tekrardan gördüğünüz gibi üçünü örüyorum. İkisini beraber alıyorum ve geriye kalan 2, 4, 6, 8 ilmeği de beraber örüyorum. Düz olarak. Evet. Dediğim gibi son ilmeğimi hiçbir zaman örmüyorum. Kenar kısmı örgüde bu şekilde muntazam oluyor örmediğim zaman. Döndükten sonra buradakiler bizim lastiğimizdi tabii ki son kısım. O yüzden bunları haroşa olacak şekilde 8 ilmek düz örüyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmekten sonrasını ters olarak öreceğim. Geriye kalan hepsini. Ters örmek, ipi geriye çekiyorum. Arkadan şişe takıp içinden ilmek geçiriyorum. Bu şekilde bütün hepsini ters örerek sıramı tamamlıyorum. Tekrar yavaşça göstermek istiyorum. İpimi geri çektim. Arkadan şişimi taktım ve geçirdim. Bundan sonra yaklaşık 3 karış oluncaya kadar aynı işleme devam ediyoruz. Yani önden ajurları ve dolamalarımızı yapıp arkadan sadece ters örgü şeklinde devam ediyoruz. Bir dahaki videomda koltuk kesimini beraberce yapacağız. Lütfen videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Örgüyle ve sevgiyle kalın.